Milletimizin başarısı arz ediyorum efendim.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bugün ülkemizin ilk yerli koronavirüs aşısı Turkovac'ın seri üretime geçişinin mutluluğunu hep beraber yaşıyoruz. Aşımızın geliştirilmesinde ve üretiminde görev alan herkesi ülkem ve milletim adına tebrik ediyorum. Dünyayı iki yıldır kasıp kavuran koronavirüs salgınına karşı bilinen en etkili tedbir olan aşının ülkemizde üretilebilir hale gelmesi fevkalade önemlidir. Üstelik bu aşının tamamen kendi bilim insanlarımız ve araştırmacılarımız tarafından geliştirilmiş, patenti bize ait olan bir ürün olması çok daha anlamlıdır. Uzun bir çalışma ve hazırlık döneminin ardından gereken onayları alarak üretim ve kullanma aşamasına gelen TURKOVAC aşımız milletimizi salgına karşı en etkili şekilde koruma gayretlerimizin bir sembolüdür. Böylece vatandaşlarımıza Sinovac ve BioNTech aşılarının ardından üçüncü bir alternatif olarak yerli aşımız Turkovac'ı da sunabileceğiz. Bazı vatandaşlarımızın aşı olmak için tüm riskleri göze alarak kendi ürünümüzü beklediğini biliyorum. Bu vatandaşlarımızı en kısa sürede randevularını alarak TURKOVAC aşısını yaptırmaya davet ediyorum. Biz bazıları gibi aşı ve ilaç hasisliği yapan bir ülke değiliz. Salgın döneminde maske başta olmak üzere elimizdeki tıbbi malzemeleri dünyada yüz altmış ülke ve on iki uluslararası kuruluşta paylaştık. Diğer yerlerden aldığımız aşılardan bir kısmını da acil ihtiyaç duyan kimi dost ülkelere gönderiyoruz. Turkovac'ın üretimiyle birlikte bu aşımızı da tüm insanlıkla paylaşmaktan memnuniyet duyacağız. Bir kez daha aşımızın geliştirilmesinde ve üretiminde emeği geçenleri tebrik ediyorum. TURKOVAC aşımızın ülkemize, milletimize ve tüm insanlığa hayırlı olmasını diliyorum.
Fahrettin Bey, vatandaşımız hastanelerde kendi aşımızı ne zaman olacak? Kendi aşımızı ne zaman olacak?
Sayın Cumhurbaşkanım, Halk Sağlığı tarafından ve devamında bizim Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumumuz e, rehberliğinde bir takım tetkikleri yapılıyor olacak. Zannediyorum gelecek haftadan, yani bir hafta on gün içerisinde bu tetkikler biteceğini ümit ediyoruz. Gelecek haftadan itibaren, gelecek hafta sonundan itibaren başta şehir hastanelerimiz olmak üzere yaygın kullanıma geçmiş olacağız. Yıl bitmeden efendim.
Evet. Ee, sanıyorum e, Ateş hocamız da orada sizinle beraber. Hocalarımız aşımızın etkinliği konusunda ne diyor? Hocalarımız aşımızın etkinliği konusunda ne diyor?
Sayın Cumhurbaşkanım, sağımda Ateş Kara hocamız var. Çok büyük emekleri oldu. Aşıyı geliştiren Erciyes Üniversitesi'nden Aykut Özdarendeliler hocam yanımda. Ayrıca enstitülerimizin, TÜSEB e, başkanlığımızın başkanı olan ve bu aşının geliştirilmesinde e, özellikle e, katkısı olan e, TÜSEB'in başkanı Erhan Hoca da yanımda. Ateş Hoca'dan etkinliğiyle ilgili sorunuza cevap vermesini bekliyoruz. Buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanım, etkinliğine yönelik olarak bizim yaptı, yapılan klinik çalışmalarda, ülkemizde yapılan klinik çalışmalarda elde ettiğimiz ilk verilerde şöyle: karşı tarafında diğer inaktif aşı, ülkemizde de kullanılan diğer inaktif aşının olduğu kolumuz, bu tarafta da bizim kendi TURKOVAC aşımızın olduğu kolumuzun takipleri yapıldı ve P C R'ı pozitif olan, şikayeti olanlarla değerlendirildiği zaman şöyle bir sonuca vardık. altmış P C R'ı pozitif olan, yani kovid on dokuz olan ve şikayeti olan arasında TURKOVAC kolunda sadece yirmi kişi, karşı kolda kırk kişi vardı. Bu da bizim aşımızın açıkçası biraz daha etkili olduğunu gösterdi. kırka yirmi gibi. Ve asıl güzel olan, bizi mutlu edense şöyle: hastaneye yatan, yoğun bakıma yatan, oksijen alması gereken veya yoğun bakımda daha ağır tedavi olması gereken hiç hastamız olmadı efendim. Bu bizim için açıkçası çok büyük gurur ve bir başarıydı. Bu ilk yaptığımız çalışmada. Bir ikinci çalışmamız var efendim. O çalışmamızda da daha önce aşı olmuş olan kişilere biz TURKOVAC aşısını ve karşı kolunda da diğer inaktif aşıyı yapmıştık. Oradaki karşılaştırmada da hatırlatma dozu, rapel dozu olarak bizim aşımız uygulandığında yaklaşık dört katın üzerinde artış olduğunu ve herkesin tam cevap verdiğini gördük. Ve bu veriler değerlendirildikten sonra da hocalarımızın çok titiz, çok detaylı incelemeleri sonrasında da acil kullanım onayını aldı ve artık sizin de söylemiş olduğunuz gibi efendim, Türkiye'de ve dünyada kullanılabilir hale bizim aşımız geldi. Çok çok sağ olun.
Evet Ateş Hocam, teşekkür ediyorum ve aşı çalışmalarında önemli bir yeri olan Hıfzı Sıha projemiz ne aşamada?
Aykut Hocam.
Önemli bir yeri olan Hıfzı Sıha projemiz ne aşamada?
Sayın Cumhurbaşkanım, Hıfzı Sıha ile ilgili on gün kadar önce ihale süreci başladı. Teklifler alındı. Sanıyorum ekranda görüntüleri gösteriliyor. Gelecek hafta ihalenin sonuçlanacağını ümit ediyoruz. Ankara'da havaalanına yakın yerde elli bin metrekare kapalı alanlı ve gelecek yıl bitirilmek üzere ihale süreci başlamış oldu. Hem m R N A aşısı, hem inaktif aşı, hem nazal aşı, hem e, protein aşısı, hem de adenovirüs aşısı olmak üzere ileri teknolojilerinin bir arada olduğu dünyanın en büyük kapasiteli aşı Ar-Ge ve üretim merkezi olacak efendim. Liderliğinizde sizlerin ifadesiyle insanlığın kullanımına verilmek üzere güçlü bir Ar-Ge, aşı, Ar-Ge ve üretim merkezi olacak efendim.
İnşallah onu zaten dün evvelsi akşam sizinle etraflıca görüşmüştük. Proje gerçekten güzel bir proje, muhteşem bir proje. Temenni ederim ki bu projeyi sahiplenecek yüklenici firma da bunun hakkını en güzel şekilde verir ve bu muhteşem proje tüm halkımızın hizmetine sunulacak hale gelir. Çok çok teşekkür ediyorum. Sunulacak hale gelir. Çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Cumhurbaşkanım, aşıyı geliştiren Aykut hocamız da bir iki cümle etmek istiyor, müsaadeniz olursa.
Evet. Buyurun Aykut Hoca, buyur. Evet. Buyurun Aykut Hoca, buyur.
Saygılar sunuyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Ee, yaklaşık e, bir buçuk yıl içerisinde Sağlık Bakanlığı TÜSEB'in desteklediği projeyle Erciyes Üniversitesi'nde başlayıp bugün itibariyle de acil kullanım onayı alan bir e, Turkovac aşımız var. E, ben huzurunuzda emeği geçen e, bütün e, herkese e, çok teşekkür etmek istiyorum. Bu bir tarihi an. E, böyle bir ekibin içerisinde olduğumuz için çok mutlu olduğumuzu ve bu konuda çok ciddi bir devlet iradesinin arkamızda olduğunu e, ve bu şekilde de acil kullanım onayına kadar geçen sürecin çok zahmetli de olsa başarıya ulaştığı için bir kez daha herkese e, teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun Cumhurbaşkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Evet ve yine diğer hocamızı da şöyle bir dinleyelim. Ve yine diğer hocamızı da şöyle bir dinleyelim.
Erhan Hocam.
Sayın Cumhurbaşkanım, TÜSEB olarak fikirden ürüne kadar seri üretimde dahil olmak üzere biz e, destek verdik tüm süreçlere. Bu noktada özellikle e, faz çalışmaları esnasında Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en geniş kapsamlı klinik araştırma çalışmasını destekledik ve gerçekleştirdik. E, özel sektör, üniversite ve kamu işbirliğinin turkovac geliştirirken çok güzel bir örneğini verdik. Biz biyoteknolojik aşı ve ilaç ve cihaz ve tanı kiti üretiminde önümüzdeki günlerde de zatenizin destekleriyle beraber oluşturmuş olduğumuz bu ekosistemi genişleterek, e, katma değeri yüksek ürünler geliştirerek öncelikle ülkemize ve tüm dünyanın, tüm insanlığın e, katkısına, kullanımına sunmayı hedefliyoruz. Arz ederim efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Allah yar yardımcımız olsun inşallah. Şahsım, milletim adına şükranlarımızı özellikle sizlere bildirmek istiyorum. Sağ olun.
Şükranlarımızı özellikle sizlere bildirmek istiyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Hürmet ediyoruz.
Sağ olun.